Türkiye'de bir gece saat iki kırk üçte siber suçlar dev bir yasa dışı bahis ağında büyük bir veri sızıntısı yakalıyor. Sızıntıda tam altmış iki futbolcunun adı geçiyor. Süper Lig'den alt liglere kadar birçok maçta şüpheli hareketler, aynı I P'den açılan kuponlar ve futbolcular adına açılmış olabileceği iddia edilen hesaplar görülüyor. Ama hangisi gerçek, hangisi sahte kimse bilmiyor. Sabah sıfır altıda spor muhabirleri futbolda büyük operasyon geliyor diye paylaşımlar yapıyor. İsim yok ama liste çok büyük cümlesi sosyal medyayı karıştırıyor. Saat on birde federasyon tek cümlelik açıklama yapıyor. Bazı futbolcular hakkında soruşturma başlatıldı. Bu belirsizlik ülkeyi alevlendiriyor. Öğleden sonra sözde bir liste internete düşüyor ve ortalık tamamen karışıyor. Kulüpler panik açıklamalar yapıyor, futbolcular oynamak istemiyor. Akşam yirmi kırk beşte üç ilde aynı anda ifade alma işlemleri başladığı duyuluyor. Sosyal medya bunu operasyon sanıp altmış iki futbolcu gözaltında diye yaymaya başlıyor. Gece yarısı savcılık, bazı futbolcuların bilgileri çalınmış olabilir açıklamasını yapınca kafa karışıklığı daha da büyüyor. Saat bir kırkta federasyon tarihi kararı duyuruyor. Bu hafta tüm lig maçları ertelenmiştir. Türkiye'de futbol tamamen duruyor. üç gün sonra federasyon sızıntıda altmış iki futbolcunun adının geçtiğini doğruluyor fakat hepsinin suçlu olmadığını açıklıyor. Buna rağmen ligde güven kalmıyor ve herkes aynı cümleyi söylüyor. Türk futbol tarihinin en büyük kaosu yaşandı.